Klinefelter sendromlu hastalarda tedavi yöntemlerine baktığımız zaman özellikle hastanın yaşıyla çok yakın ilişkili olduğunu biliyoruz. Yani çocukluk döneminde saptandığı zaman farklı, ergenlik döneminde uygulanabilecekler farklı ve erişkin dönemde gösterdiği belirtilere göre uygulanabilecek tedavi yöntemleri farklı. Bir defa tedavinin temelinde bu grup hastalarda testosteron düşüklüğü olduğunu bildiğimiz için testosteron takviyesi yapmanın önemli olduğunu biliyoruz. Peki testosteron nasıl vereceğiz diye baktığımızda asla hastaların kendiliğinden kullanmamaları gerektiğini özellikle altını çizmek istiyorum. Bu grup hastalar mutlaka bir doktor gözetiminde kullanmaları gerekiyor. Çünkü testosteronu bazen dışarıdan direkt e, orijinal molekül olarak e, replase etmek gerektiği gibi kimi durumlarda da dolaylı yoldan testosteron artımına gidilebiliyor. Buna bir üroloji uzmanının karar vermesi gerekiyor. Yani testosteron e, oldukça önemli e, ve eklenmesi tedavide olması gereken e, unsuru oluşturuyor özellikle erişkin yaştaki hastalarda. Öte yandan bu grup hastalarda ikinci e, temel e, tedavi olarak ise infertilite tedavisinin, yani çocuk sahibi olmayla ilgili özel bir tedavi almaları gerekebiliyor. Burada da belirleyici olan unsur bu hastalarda e, hormon düzeylerinin e, hangi aralıklarda seyrettiği, testosteronun hangi aralıklarla seyrettiği ve öncesinde e, bir takım tedaviler alarak e, hadiseye başlanıp başlanmadığı e, bize bilgi e, verebiliyor. İnfertilite tedavisi için bildiğiniz gibi bazen hormonal tedaviler, bazen mikrotese dediğimiz yöntem ile sperm bulunarak bu hastalarda çocuk sahibi olmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öte yandan özellikle kemik mineralizasyonu bozuk olan testosteron düşüklüğüne bağlı olarak bir takım kas eklem problemi yaşayan hastalarda fizik tedavi gibi bir takım uygulamalar tedaviye eklenebiliyor. Bir diğeri çocukluk çağındaki olan hastalarda e, dil ve konuşma terapisi bazen gerekebiliyor. <clears throat> Bunu da tedavimize ekliyoruz. Bir başkası bazen bu grup hastalarda göğüslerde, yani memelerde aşırı bir erkeklerde büyüme oluyor. Bu nedenle bir kozmetik açıdan da olsa meme cerrahisi, meme küçültme cerrahisi e, uygulanabiliyor. E, bir başka belki önemli özellik ise belki de ihmal edilen, e, ertelenen e, tedavilerden bir tanesi ise psikolojik destek ya da psikoterapi gibi e, uygulamalar gerekebiliyor. Çünkü bu grup hastalar tek başına sadece bazen bir problemle değil, birden fazla sayıda sorunla sağlık sorunuyla uğraştıkları için bunlarla baş edebilmelerinde psikolojik destek, yardım tedavisinin oldukça önemli olduğunu biliyoruz.